Kankilerim hepiniz oyuncu çift günlüğüne hoş geldiniz. Minecraft'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün aşkım aşkımla ne yapacağız gülüm, bir anlat bakalım hele.
Aşkım bak bana vurma, kılıcımı bırakmışım başka bir yere. Ama ben yumrukla saldırırım sana.
Bugün ne yapacağız?
Bugün kankiler köylülerimiz için bungalov tesisimizin açılışı var.
Anlat anlat.
Alkış.
Alkış kankiler, biz Ayşe tatile gidemiyoruz. 7/24 video çekiyoruz hem bu kanala hem de diğer kanala. Dedik ki köyümüzün şu karşı adasına bir bungalov tesisi yapalım. Tatil köyü gibi bir yer yapalım. Bakalım bugün inşaatına başlayacağız. Temellerini atacağız. Malzemeleri biz daha öncesinde ayarladık ve adayı dümdüz hale getirdik. İnşallah üstesinden geliriz. Gülüm bayağı uğraşmışız değil mi?
İki tane açıklama yapacağım. Uğraştık. Biz gidemiyoruz. Madem bizim köylülerimiz dedik birazcık tatile gitsin. Böyle düşündük. Aşkım bungalov yapacak ve ben yapacağım. Hangisi?
Bu ne oğlum?
Bu ne lan? Örümcek girmiş. Seni var ya.
Oğlum bir dakika. İşte sen diyorum bu evi ilaçlat. İlaçlatmazsan örümcek de gider, haşere de girer, böcek de girer.
Her şeyi Ayşe Reis yapsın değil mi?
Doğru söylüyorsun.
Bakalım hangimizin bungalovlarında tatil yapacak bizim köylüler.
Köyleri adaya taşımak için arkadaşlar tekneye ihtiyacımız olacak.
Şimdilik bir tekne yap, köprüyü sonra düşünürüz aşkım. Ne diyorsun?
İki tane bir sana bir bana yaptım. Ben hazırım, gidelim de yerleri belirleyelim bakalım nereye yapacağız. Zırtapoz ne yapıyorsun lan sen suda?
Malzemelerini aldın mı?
Malzemelerimi aldım da bu ufaklık ne yapıyor burada? Yüzüyor. Lan keşke bir tane böyle yavrumuz olsaydı.
Teknemiz nerede?
Tekneyi hemen kuruyorum. Arkadaşlar var ya canımız çıktı o adaya düzeyine kadar. Şimdi diyorum ki teknelerle köyleri aldığımız zaman aha da buraya geleceğiz. Burası limanımız. Burada inecekler. İlerleyip bungalovlara doğru yürüyecekler. Okey.
Okey aşkım. Şimdi sen bungalovlarını nereye doğru yapmak istiyorsun?
Gülüm bence bungalovları şöyle ön tarafa, deniz tarafına yapalım. Arka taraflarda ilerleyen bölümlerde tesis mesis yaparız.
Bazıları denize, bazıları da arkaya baksın diyorum ben. Yani birbirine dönük.
Ama yan yana olmazsa kötü durmaz mı?
O zaman tamam, yan yana yapalım. Yerini seç. Hangi tarafı istiyorsun?
Gülüm bizde fiyatlar standart. 50 elmas veren bungalovda konaklar, anladın?
Ben 50 zümrüt isterim. Benim bungalovlarım çünkü seninkinden güzel olacak.
Şu geriden sen yapmaya başladın ilk bungalovunu. Ben seni bir izleyeyim.
Beni izleme, komple çekme.
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gel şurada başla gülüm.
Şuraya bir tane, hatta şuraya bir tane.
Evet. Bekliyoruz Ayşe Reis ne yapacak?
Önü çok oldu. Hatta şuraya bir tane. <laughs> Bir dakika, önünü hesaplamaya çalışıyorum. Tamam, burası benim başlangıcım. Nerede benim merdivenlerim?
Burada insanlara giriş için kapı bırakmıyorsun. Bak arka tarafta çok geniş alanımız var. Bence biraz da arkaları değerlendirelim. Gülüm gel. Gel gel. Vallahi hiç uğraşma burada.
Ben burayı yapacağım.
Gel gel gel. Yıktım bile. <laughs>
Ama benim zahmetlerim çöp oldu.
İnek git oğlum, burası özel mülk. Buraya giremezsin. Arkadaşlar Minecraft Belediyesi'nden izin aldık biz buraya bungalov testi yapabilmek için. Buraya yapabilirsin gülüm.
Benim bungalovlarım pembe olacak. Bana bakma.
Tamam gülüm, sıkıntı yok. Sadece merak ettiğimden bakıyorum.
Bak ne çekiyorsun?
Mimarımız Ayşe Reis şu anda çok farklı şeyler deniyordu. <laughs>
Yo, çok da güzel yapıyorum bu arada.
Ayşe ben sana bir şey diyeyim mi? Sen bunun üstesinden gelemeyeceksin.
Aşkım boş yapma da sen bir. Oy, üçgene bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaç oldu sayar mısın?
1, 2, 3, 4, 5 oldu.
Genişliği bungalovumun.
Beş iyidir ya bence.
Ulan kenarda ben de mi yapmaya başlasam ya? Ayşo çok hızlı gidiyor ha.
Ne sandın aşkım, diktim bile be. En alttakine sadece bir merdiven koy. Öğreteceğim aşkım.
Böyle mi?
Heh, aynen hayatım. Hep bir yukarı çıkacaksın. Üçgenin en tepesinde aynı hizaya koyacaksın. Mantık bu.
Anladım. Ulan Ayşo var ya. Senin kafan batıyor böyle işlere ha.
Ne sandın? Şu deveyi çek ayağımın altından, vallahi var ya. Git lan. Lama git.
Bunu da böyle koyalım. Ve benimkisi daha güzel oluyor Ayşe'ninkinden. Diyecektim ki.
Bak. <laughs> Laz müteahhitler gibi yapmış gene. <laughs> Bana sorma.
<laughs> Ya burası nasıl olacak?
Artık kopya da çekme yeter be.
Zınk işte bu ya. Tam bir şaheser ha.
Aşkım sen benim bungalovumun önüne niye yaptın bungalovunu?
<laughs> Ya niye, ne olacak? Yabancı mı bura?
Lan yanıma yapsana. E benimki görünmüyor.
Hayır bir şey olmaz gülüm, arada boşluk olsun.
Ya ben hiçbir şey demiyorum ya. Böyle bir şey yok ama ya.
Gülüm şimdi bungalovlarda arada bir paravan olur, tamam mı? İnsanların özel hayatını engellememiz lazım.
<gasps> Eşşoğlu eşek bungalovun yanında patladı. Patlıyordu bungalovun.
Böyle yapsak arkadaşlar birazcık ters bir bungalov oldu. <laughs> Şuna bak.
<laughs> Kare küpü şu ikinciye koyar mısın?
Koydum.
Tamam, üstüne bir merdiven atar mısın?
He, he, anladım.
Düzden.
Lan Ayşe, sen var ya mimar olacak kızmışsın ha.
<laughs>
Aha, olmuyor ama. O zaman üstüne çıkıp mı koymam gerekiyor?
Düz koysan merdiveni olacak.
Böyle mi?
Gene ters o. <laughs>
<laughs> Bilmiyorum.
Aşkım. Bak şimdi aşkım çık oradan. Bak böyle. Gördün.
Allah Allah. Sen nasıl koydun da ben koyamadım?
Onun üstüne çık koy olacak. Heh. En alta da bir tane merdiven koy.
Şimdi oldu mu? Ha.
İşte bu. Bu kadar.
Yani ben bunu yarım saatte yaptıysam kankiler, geri kalanını kaç saatte yaparım? O yüzden birazcık kesiyorum. Bir hal aldı mı burası, orada kayda girerim artık. Biz çatıyı nasıl birleştireceğiz gülüm? <laughs>
Merdivenle birleştirdim ben.
Ya bu nasıl bir çatı Allah aşkına? Lan bu bungalov mu şimdi?
Olmamış mı?
Girişi nerede buranın? Buradan mı?
Aşkım buradan önden olacak ya böyle.
Bu tarafa bakıyor olması lazım da girişi sen ne yaptın?
Nasıl?
Tabii canım.
Ulan ben girişi tersten yapmışım kankiler ya. Kafamı karıştırdın ama.
Biz yandık ya.
Yıkacağım mı ben şimdi? Öne bir tane daha koyarım, o da düz bakar. Ne olacakmış canım?
Gerçi buranın her tarafını bungalovlarla dolduracağız arkadaşlar. Şimdi Ayşe madem yapmış hiç çıkmasın ya, yazık günah.
E senin yüzünden var ya, sen benim kafamı karıştırdın.
Ulan canım çıktı yapana kadar Ayşe, Allah aşkına bir yardıma gel. Ulan oğlum ben ne yapıyorum, doğru mu yapıyorum gülüm?
Vallahi yardıma falan gelemem. Senin yüzünden ben yapamıyorum ya. Yeter ya.
Bir gel bakayım, doğru mu? Oo seninkisi bitmiş bile.
Benimki bitti bile.
Gel buraya, sana bakarak yaptım.
Aşkım sen de yanlış yapmışsın.
İşte sana bakarak yaptığım için ben de yanlış yaptım gülüm.
<laughs> Bana diyor ki bu tarafa baksın diyor. <laughs> Aşkım <laughs> bizim bu ilk bungalovlarımız birbirine bakıyor. Biz gibi. Aşkım işte aynı bu merdivenin hizasını da niye koyamıyorsun?
Aa, aşağıdan mı koyacağız?
E tamam, yukarı doğru çıkıyoruz işte.
Allah Allah. Dur bakayım gülüm, ben yapacağım, bekle.
Bir daha beni çağırma ya. İlk bungalovun benimkiyle aynı oldu. Git kendine başka bungalov bul. Kare yap, yuvarlak yap, ne bileyim.
Yani benim bungalov da bitti. Benimkisi Ayşe'den daha güzel oldu ya. Sankilim.
Nasıl yani?
Nasıl?
Aha, ben burada nasıl çıkacağım oğlum yukarı? Şöyle yapsak.
Yazıklar olsun diyorum sana.
Başka da bir şey demiyorsun he.
Demiyorum. Gerçekten demiyorum. Bu kez de bu tarafa dönük bir bungalov yapacağım.
Benim bungalov ufacık.
Şimdi
<laughs>
<laughs> aşkım bak, beni sinir etme çocuk.
Ben daha büyük yapacağım şimdi. Gülüm bir de 2+1 bungalov yapsana, büyük yap ya.
Ya benim bungalovuma karışma, sen yap 2+1'i.
Arkadaşlar biz tatil köyüyüz. Her türlü maddi imkanı olan kişiler gelebilir. Mesela bir tane büyük bungalov yapacağız. Ona sadece zenginler gelebilir. Buna ufak gariban halkımız hafta sonu bir tatil yapabilmek için gelebilir. Aa, zombi ölüyor. <laughs>
Ama zombi git başımdan bak senin. Aşkım ölüyorum, şunu öldür.
Şimdi bir de taştan mı yapsam diyorum. Aynen taştan yapabilirim.
Vallahi kılıcım yok lan, git. Ben öleceğim ki. 2 canım var, 2.
Ya çek kılıcına gülüm, biraz da sabah olacak zaten.
Ya bu ne, sen ev mi yapıyorsun?
<laughs> Ben büyük bir bungalov yapmak istiyorum gülüm.
O zaman bu da normal ev gibi bungalov olsun. Taş bungalov.
Şimdi kapısı buraya baksın istiyorum gülüm sadece. Kapısı buraya bakacaksa şu merdivenleri böyle koymam gerekiyor değil mi?
Ama bu çok büyük. Böyle bungalov mu gördün sen?
Ya gülüm ne olacak? Zengin bungalovu işte.
O zaman kendin yap. Ben fakir bungalovu yapacağım.
<laughs> Tamam bir gel gel Allah aşkına bir gel.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Sadece çatıyı nasıl kapatacağım onu söyle ya.
<laughs> Yani kapı burada olacak. Doğru mudur?
Aynen öyle. Ya sen niye pembeden koyuyorsun?
Hayır, ben de o vardı şimdi, ondan koydum da burada olacak kapı değil mi?
Aynen aynen. O zaman merdiveni bu tarafa doğru mu koyacağım?
Tamamdır. Ver şimdi. Hayır hayır. Tamam şimdi oldu. Şimdi buraya kare koy. Koy merdiven. Tamam şimdi aynı hizanın bu tarafına merdiven. Hayır küp demedim, merdiven dedim. En üstteki küpü sil, merdiven koy. Bu tarafa dönük koyacaksın.
Anladım. Tabii becerebilirsem. Zınk! Oldu mu?
Çok iyisin.
Oh be.
Aynen. Şimdi bir düşürerek küpleri merdivene devam edeceksin. Anladın mı?
Ayşo seni harbiden tekrardan üniversite sınavına hazırlayalım reis. Git sen mimar ol ya. Çek silahını daya göğsüme, kurşun uygun mevsime, dönsün dünya tersine, hayallerimi geri versene. Ayşe oldu mu?
Olmadı aşkım. Bir merdiven daha koyarsan tam olacak. Düz koyarsan.
Ama böyle değil. Doğru.
Evet.
O kadarını da biliyoruz reis. Zınk!
Bu üçgeni ben yaptırdım. Bir zahmet de onu bil be.
Vallahi efsane oldu lan. Çok sevindim ha. Yaptığım iş böyle.
Taş daha güzel oldu bu arada.
Şuradan kapatmaya devam edelim çatı için. Abi insan çok yoruluyor ya. Vallahi gülüm bize biraz daha yorumacak içerikler lazım ama kankiler de beğeniyor böyle yapı videolarını değil mi?
Beğeniyorlar. Özellikle şeyi çok beğendiler. Ağaç evimizi, ama o da beğenilmeyecek gibi değil ki kankiler.
<laughs> Bayılacak gibi oluyor. Başıma güneş geçti ya. İnsan bir tuzlu ayran mayran bir şey yapar. Şu taşları yanlış koyduk ya.
Biz de burada bungalov yapıyoruz değil mi?
Çıldırıyorum. Riv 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 riv. Gülüm bir şarkı patladı dinleyek mi?
Vallahi hiç şarkı falan söyleyemem. Güneşin altında çalışıyoruz burada ya.
Allah. Çalışıyoruz da. Ya beni tek tilt eden ne biliyor musun gülüm? Şu taşları Koyduğumda ters oluyor ya. Bak aynen böyle.
Merdiven değil mi? Beni de, beni de.
Hop zınk. İşte bu be.
Sen benden daha hızlısın bu arada aşkım.
Yani gülüm. Benim dedemin inşaatçı olduğunu biliyorsun ya, o yüzden.
Bir de yani diyor. Umarım köylüler beğenir bu iyiliğimizi. Çünkü biz ne tatile gidebildik ne şeye. Geliyoruz burada köylüleri düşünüyoruz.
Arkadaşlar tüm dış işlemler bitti. Diyorum ki bir de şunun tepesine güzel hoş durması bakımından. Gülüm kamp ateşin var mı?
Yok. Var da yok.
Bana mı yok?
Onu ben düşündüm. Evet, sana yok.
Ayıp ediyorsun ha. Ben de dedim şu yatakları alayım. İnsanlar nasıl yatacak bungalovda yatak olmasa, değil mi?
Ben malzeme almaya gideceğim. İstersen ben giderim getiririm istediğini.
Ben gittim bile gülüm. Senin istediğin bir şey varsa bana söyle.
Pembe cam varsa vardı. Ben yapmıştım. Ya da ben kendim bakarım aşkım ya. Sen gel yorulma. Ben nerede bilmiyorum şimdi.
Yataklarımız da burada. Her renkten bir tane yatak alak. Arkadaşlar bunun hem kamera arkasında büyük bir çalışma vardı hem de burada büyük bir çalışma var. Rica ediyoruz emeğimizin karşılığını verin be.
Bungalovuma inek girdi. İlk müşterim inekçik.
<laughs>
Ay korktum vallahi. İyi ki bungalovum var.
Bunu da buraya koy şöyle. Yani arka Allah Allah. Gülüm oradan bakınca nasıl duruyor? Bana sadece fikir verir misin? <laughs> Baca çok büyük oldu sanki.
Aşkım. Hangisi baca? Vay vay vay, sen ne yapıyorsun lan böyle?
Bence daha güzel oldu böyle.
Aşkım yok, böyle çok büyük durdu. Çok kötü durdu, ben sana diyeyim.
Bir şey olmaz ya arkadaşlar. Eğer kötü durursa çok.
Bence ateş kalsın görünsün, şu etrafındaki kareyi sil.
Karışmasana Ayşe bende.
İyi, sen biliyorsun. O zaman bana fikrimi neden soruyorsun aşkım?
Çünkü fikrine değer veriyorum.
Aman ne değer.
Abi çok iyi oldu lan. Benim bungalov ne kadar genişmiş, büyükmüş. Şimdi arkadaşlar bir de diyorum ki burası bungalovdan çıkıp mesela güneşlenecekler, tamam mı? Denize girecekler. Şöyle çitlerle etrafını sarayım. Buralara işte şezlong mezlong şemsiye falan atarız gelecek bölümlerde. Ya da bu bölümde yapabiliriz. Bilmiyorum, bakacağız duruma göre. Bungalovlar arasına çit de koyalım. Köylü kardeş. Şimdi gidiyorsun bütün köye haber salıyorsun. Diyorsunuz ki Geblo ile Ayşo bungalov tesisleri açılmıştır. Şuradan teknelerimiz kalkıyor bizim çiftliğin hemen önünden. Atlar gelirsiniz, tamam. Hadi hadi şimdi git bakayım.
Bu şimdi bütün köye haber verir. Dedikoducu biraz, biliyor musun?
Tabii tabii. Mahallenin şeyi bu, delisi.
Ben gidiyorum malzeme almaya, bir şey istiyor musun aşkım?
Gülüm senden tek istediğim şey canının sağlığı ve çit. Arkadaşlar böyle etrafı çitlerle sardık ve buralara şemsiyeler, şezlonglar falan yaptık. Bayağı bir yordu yine bu da bizi. Diyorum ki şu içeriye ben yatakları yerleştirmeye başlayayım ufaktan. Gülüm artık işin bitmedi mi de senin?
Ne demek bitmedim? Ben hiçbir şey yapamadım ki sana yardım etmekten. Ben gidiyorum kürek almaya.
Şimdi arkadaşlar buraya koyarsak yatağı kalktıklarında kafalarını taşa vururlar. O yüzden bu tarafa doğru yapacağım ki vurmasınlar, değil mi gülüm?
Aynen öyle aşkım.
Fener mener lazım. Cam lazım. Gülüm kapı var mı? Bana biraz kapı atla.
Yok, kapım da yok, cam da yok.
Hiç mi yok kapın?
Yok.
Şu kapı at.
Yok.
Vallahi ayıp ediyorsun ha.
Ben olsam verirdim ha.
Yok.
Tam vermezsen verme be. Arkadaşlar ben gideyim yine malzeme alayım. Böyle ara ara yaptıklarımla sizleri bilgilendiririm. Gayet geçecek. Evet arkadaşlar tam 45 dakika sonra bütün bungalovlarımız bitti. Şimdi sizlere tanıtımına geçeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Gülüm gel bakalım. Burada bir adet masamız var. Dörtlü sandalyemiz var. Bir adet kamp ateşimiz var. İçeride de çift kişilik yatağımız var.
Vay vay vay. Burası özel bungalov galiba. İçeriye bakmak istiyorum.
Tabii reis. Aile yeri arkadaşlar burası.
Oy. Sen içeriye lamba falan takmışsın.
Bir şey yok be.
Ben bunları hiç düşünemedim.
O kadar güzel değil ama gülüm. Yakında arkadaşlar buranın dekorasyon işlemlerini yapacağız. Büyük ihtimal o da gelecek bölüm olur. Kapatalım burayı. Başka gösterilecek bir şey var mı?
Çok uğraştık aşkım ama bu uğraşmaya değmiş. Dışarıdan bir bak. Oy.
Saati göstereyim mi? Saat şu anda gecenin 4'ü 40 geçesi arkadaşlar. Sabah olacak birazdan. Biz kaçtan beri 12.30'dan beri oyundayız değil mi gülüm? 4 saate geçti yani.
Aşkım ben sayamadım. Vallahi çok yoruldum. Sadece bunu biliyorum.
Cam bungalov zınk. Sen ne diyorsun ya?
Nasıl olmuş?
Vallahi güzel gülüm. Eline koluna sağlık. Buraya yazmadık.
Cam bungalov.
Tabelasını koyalım. Nereye koyayım? Tabela burada kalsın. Cam bungalov.
Hepsinin fiyatları farklı bu arada.
Tabii. Bu arada düşüncemiz şu arkadaşlar. Discord sunucumuzu sizlerle birlikte paylaşıp belki sizleri de buralarda misafir ederiz değil mi gülüm?
Aynen öyle aşkım, bu arada benim en sevdiğim bungalov bu.
<laughs> Oğlum nasıl yapmışsın lan bunu?
Nasıl?
Vallahi efsane olmuş da buraya keşke bir aşkım.
<laughs>
Fenerim var mı? Şöyle yukarıya fener koysaydın.
Güzel oldu aslında aşkım ha. Doğru.
Buradan diyorum ki buraya koysam daha güzel durur, şık durur.
Çok güzel oldu. Aynen aşkım. Onu ben düşünemedim. Ama girişe bir bak. Bir bak.
Vallahi çok güzel. Keşke ama bunları baca da yapsaydın. Bak ben bir iki tanesini yaptım da baca.
Benimki yaz bungalovu.
Yapayım mı baca, ne diyorsun? Ön tarafı mı şu arka tarafı?
Yok yapma yapma yapma. Allah korusun.
<laughs>
<laughs>
Cam bungalov, yaz bungalov, kış bungalov. Burada da arkadaşlar kalabalık aileler için mesela adamlar bir geliyor, kapıyı koymamışız.
Aa, kapıyı. Bu şahsıma edilen bir hakarettir. Kapım yok.
Adam mesela dayısıyla, amcasıyla, teyzesiyle, eşiyle, dostuyla geliyor. Ne yapıyorsun? Cam mı koyacağım buraya reis?
Kapı olarak kankiler şu an kapım yok. O yüzden kusura bakmayın. En azından kapalı dursun.
Bende diyor kapı, ne yapacağız?
Tam böyle kalsın, böyle güzel. Kapıyı unutmuşum.
Şimdilik böyle kalsın.
Aşkım gülme krizine soktu beni şu baca. Ulan bu hobbit ev. Yapmışsın dev baca. Peri bacaları mübarek.
<laughs> Hobbit evde dev gibi bir
<laughs> Aşkım çok. Ben bunu kırarım amca. Kırıyorum.
Kırma kırma risk kalsın ya.
Kırıyorum.
Güzel güzel.
Kırıyorum.
Git git.
<laughs> Aşkım kırmam lazım.
<laughs>
Onu kıracağım kanki.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi gel.
<laughs> Şuna bak şuna. Peri bacaları sonradan kondurulmuş gibi. <laughs>
Gel bir karşıdan bakalım. Bir de arkadaşlar burada plaj kısmımız var. Şezlonglarımız, şemsiyelerimiz. Şuraya da yaptık. Her bungalov için özel şezlong ve şemsiye. Yani böyle hizmet. Hangi bungalovda var la gülüm? Hangi tatil merkezinde var?
Bir yerde yok aşkım, bak adam gelecek buraya şimdiden buraya rüşvet olarak, rüşvet değil ne denir ona? Bahşiş mi neydi o ya? Yer ayırtıyorlar ya.
Rezervasyon, rezervasyon.
Lambasını bırakmış. Öldürme öldürme. <laughs>
Vallahi çok güzel oldu. Çok emek verdi kankiler. Bunun çevresini, iç dizaynlarını efendime söyleyeyim. Arka tarafa şey düşünüyordum ben, resepsiyon yapmayı ama bu bölüm artık çok yorulduğumuz için bırakacağız resepsiyon yapmayı. Etrafı yeşillendireceğiz. Çiçekler miçekler ekeceğiz.
Bir de köprüyü de söyle aşkım.
Aklımızda çok şey var.
Köprüyü de söyle.
Köprü de yapabiliriz.
Buradan eve giden.
Ya benim aklımdaki şey gülüm, deniz seferi. Yani teknelerle turistleri taşıyalım. Ne diyorsun?
Efsane olur diyorum.
O zaman arkadaşlar bu bölümlük videomuzun sonuna gelelim. Karşıdan da çok güzel gözüküyormuş. Kankiler umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorumlarda da bu bungalov tatil köyümüzün çevresini nasıl donatalım, neler yapalım yazabilirsiniz. Diyorum ki teknelerle birlikte turistleri taşıyalım ya da müşterileri taşıyalım. Hiç köprüyle möprüyle uğraşmayalım. Belki ufak bir köprü yapabiliriz gülüm.
Ufak bir köprü rahat geçmemiz açısından bizim için. Çünkü ben arada gideceğim kafa dinlemeye aşkım oraya. Kankiler umarım beğenmişsinizdir. Harbiden çok emek verdik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Şu karşıdan baksana, sanki bir köy gibi ya. Görüşürüz kankiler.
Biz var ya köyün en güzelini yaptık. Bungalov köy.